Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine Karabük Eflani'deyiz. Böyle güzel bir yol bulduk köyümüzün içinde. Şimdi kuyuya doğru devam ediyoruz. Burada eski güzel bir kuyumuz vardı. Ona bir bakalım ne durumda. Kuyumuzu kapatmışlar. Gördüğünüz gibi artık yeraltı kaynaklarımız da yok olmaya başladı. Yavaş yavaş yolun sonu gözüküyor galiba. Şöyle bir deremize bakalım, su var mı? Deremizde de suyumuz azalmış. Artık yavaş yavaş yerin üstünü bitirdik. Yerin altı da bitmek üzere. Sularımız yavaş yavaş bitmeye başlıyor. Şu gördüğünüz dere yatağı komple suydu. Hayvanlar karşıya zor geçiyordu. Eskiden bu ilerideki köprü de yoktu. Şimdi bir avuç su kalmış. Petrol savaşları yerini artık su savaşlarına bırakacak yavaş yavaş galiba. Gidişat onu gösteriyor. Biz yine gezelim bakalım. Umutsuzluğa düşmeyelim. En azından bir yeşillik görelim. Şöyle devam edelim. Şu gördüğünüz dere yatağı komple su içinde. Böyle güzel bir akarsu kıvamında bir dereydi. Büyüktü.